Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde eğitim bilimleri E K Y S'den arkadaşlar eğitim yönetimi ve denetiminin kuramsal temelleri konusu üzerinde duracağız. Birinci dersimizde giriş yapmıştık. İkinci dersimizle konumuza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi yönetici, yöneticide bulunması gereken özellikler, bu konu üzerinde duracağız arkadaşlar. Özellikle biz eğitim üzerinde durduğumuz için eğitimde yöneticiler yani okul müdürleri e, üzerinde bunu kafamıza yerleştirebiliriz arkadaşlar. Yönetici. Yönetici iş görenleri belli amaçlara ulaştırmak için uyumlu ve takım ruhu içinde çalıştıran, fiziki, mali ve bilgi kaynaklarını planlayan, organize eden, yönelten, koordine eden ve kontrol eden kişiye yönetici denilir arkadaşlar. Genel olarak kuramsal bir e, kuramsal bir kurumun üst düzey yetkilisi anlamında arkadaşlar ne yaptık? Yöneticiyi tanımladık. Biz tabii ki eğitim yöneticisi olarak bunu düşünmeliyiz. Yöneticide bulunması gereken nitelikler. Öncelikle insanları tanımak. Yani e, elinin altındaki çalıştırdığın personelleri her yönüyle çok iyi tanıyacaksın. E, işte çalıştırdığın işte yöneticileri tanıdıktan sonra e, yaptığın iş ne? Yani biz eğitim işi olduğu için arkadaşlar eğitim anlamında öğrencileri de çok iyi tanıman gerekiyor ve o öğrencilerle bağlantı olarak da velileri ve çevreyi de çok iyi tanımak gerekiyor. İkinci bir özellik yöneticide bulunması gereken objektif olmak, kendine güvenmek, yerinde kararlar alabilmek, yerinde zamanında etkili kararlar alabilmek, yetkisini kullanabilmek. Yani var olan yetkini kötüye değil de e, örgütün amaçlarına, hedeflerine ulaşabilmek için faydalı olarak kullanabilmek, sorumluluk duygusuna sahip olmak, iradesi kuvvetli olabilmek arkadaşlar diyoruz bir yöneticide bulunması gereken özellikler. Şimdi yöneticilerin sınıflandırılması. Sorumluluklarına göre yöneticiler fonksiyonel yönetici, genel yönetici ve proje yöneticisi olarak üçe ayırıyoruz. Bu yöneticiler sadece uzmanlaşmış oldukları belirli alanda faaliyet gösterirler. Evet, fonksiyonel yönetici deyince arkadaşlar uzman aklınıza gelecek. Yani uzmanlaşma var bu yönetici türünde. Genel yönetici örgütün bütün faaliyetlerinden sorumlu olan kişidir. Evet, kurumun en üst düzey yöneticisidir. Proje yöneticisi örgütte yapılması planlanan bir projenin gerçekleşme sürecinden sorumludur. Evet.
Bu da proje yöneticisi diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi hiyerarşik yapıya göre sınıflandırırsak yöneticileri üst düzey yöneticiler, orta düzey yöneticiler ve alt düzey yöneticiler. Üst düzey yöneticilere genel müdür, başkan, bölüm ve daire müdürleri, daire başkanları, müsteşarlar, müdürler gibi yöneticilerden oluşur diyoruz üst düzey yöneticiler için. Orta düzey yöneticiler, bölüm veya daire amirleri, servis şefleri yardımcıları, genel sekreterler, daire amirleri ve yardımcıları gibi yöneticilerden oluşur orta düzey yöneticiler. Alt düzey yöneticiler, işçi, memur, hizmetli gibi çalışan ve herhangi bir yönetim görevi olmayan kişileri yöneten kısım şefleri, postabaşı, ustabaşı, başkalfa, formen ve oda, odacı başları gibi çeşitli çalışanlar alt düzey yöneticilerini oluşturur. Yani çok alt düzey, yani alt gruptaki yöneticiler diyoruz alt düzey yöneticiler için. Evet, şimdi geldik yönetim şekilleri. Ee, örgütteki lider, yönetici ne yapar arkadaşlar? Hangi anlayışa göre kurumunu yönetir? Otoriter yönetim şekli. Üst yönetimin alt yönetim üzerinde etkin olduğu ve kararların üstten alta doğru bir emir zinciri alındığı yönetim şeklidir arkadaşlar. Burada otoriterlik vardır. Üstten alta doğru ne yapılır? Alınan kararlar, verilen emirler uygulanır diyoruz. Yarı otoriter yönetim şekli alt yönetimin üst yönetimin karar mekanizmasına biraz daha yoğun olarak katıldığı bir yönetim şeklidir. Şimdi yarı otoriterde arkadaşlar alt mekanizmalarda ne yapabiliyor? Biraz katılımcılık gösterebiliyor üst yönetim üzerinde. Demokratik yönetim şekli alt düzey yönetimlerin üst düzey yönetime karar verme sürecinde tam olarak katıldığı biz merkezli yönetim şeklidir. Burada arkadaşlar örgüt çalışanları görüşlerini ve fikirlerini sürece yansıtarak ne yapıyor? Demokratik bir ortam, katılımcı bir ortam oluşturuyor diyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi liderlik ve bir de yöneticilik var arkadaşlar. Lider ve yönetici ikisinden, ikisi birbirinden oldukça farklı kavramlar. Lider bir amaca doğru örgüt çalışanlarını peşinden sürükleyen ve onları belirli amaçlar doğrultusunda davranışa sevk eden kişiye lider denir arkadaşlar. Yani lider nedir? Bir etkileyiciliği var. Örgüt çalışanları ne yapıyor? Etkiliyor. Onları bir şekilde motive ediyor. Duygularını harekete geçirebiliyor. Güdülenmelerini artırıyor ve onları ne yapıyor? Amaçlar doğrultusunda hareketlendiriyor. Bir enerji veriyor. Gelelim yönetici. Yönetici bir grup insanı belirli amaçlara ulaştırmak için uyumlu ve takım ruhu içinde çalıştıran, fiziki, mali ve bilgi kaynaklarını planlayan, organize eden, yönelten, koordine eden ve kontrol eden kişidir arkadaşlar. Burada kurumu ne yapıyor? Plan, programa göre e, işletiyor diyebiliriz yönetici için.
Evet, şimdi gelelim liderlik teorileri. Liderlikle ilgili çok farklı teoriler var arkadaşlar. Biz burada e, özellik teorisi, davranışsal liderlik teorileri ve durumsal liderlik teorileri üzerinde duracağız. E, yani liderlik teorilerini üçe ayırıyoruz. Özellik teorisi, davranışsal liderlik teorileri ve durumsal liderlik teorileri. Özellik teorisi, bir kişinin lider olmasını sağlayan özelliklerin tamamını kapsamaktadır. Bir kişinin lider olabilmesi için zeka, özgüven, kararlılık, dürüstlük, iletişim becerisi gibi çeşitli özelliklere sahip olması gerekmektedir. Biraz e, bazı özelliklerin, yani bu özellik teorisine göre e, bazı özelliklerin doğuştan var olması gerektiğini aslında savunuyor özellik teorisi. Yani sonradan verilen eğitim veya çevrenin işte etkilemesi, bunlar biraz daha geri planda bırakıyor. Ve zeka gibi, özgüven gibi, kararlılık gibi, dürüstlük gibi, iletişim becerisi gibi e, bu tür e, faktörler üzerinde duruyor diyoruz. Davranışsal liderlik teorileri. Davranışsal liderlik teorileri liderliğin doğuştan kazanılmadığını, eğitimle bireylere, burası önemli, eğitimle bireylere liderlik özelliklerini kazandırabileceğini savunan bir teoridir davranışsal. Yani kişinin davranışlarının eğitimle değiştirebileceğini veya ona eğitimle bazı özelliklerin kazandırılabileceğini, aktarılabileceğini, monte edilebileceğini savunan bir anlayıştır davranışsal liderlik teorisi diyoruz. Gelelim durumsal liderlik teorisi. Şimdi durumsal da çevresel koşullar, burası önemli arkadaşlar. Çevresel koşullar liderin liderlik tarzını ve davranışını etkilemekte ve şekillendirmektedir. Bu teoriye göre lider değişen ortama uygun özellikler taşımalı ve mümkünse kendisinin çevre koşullarına hızlı bir şekilde uyum sağlamalıdır. Yani kendini ne yapacak? Ee, bulunduğu ortama, bulunduğu çevreye uyum sağlayıp adapte olması gerekiyor diyoruz durumsal liderlik teorisi için. Gelelim şimdi liderlik tarzları. Liderlik tarzları da önemlidir. Liderlik tarzlarını biz arkadaşlar geleneksel liderlik tarzları ve çağdaş liderlik tarzları olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şimdi geleneksel liderlik tarzları eski anlayış, eski sistem, otokratik liderlik. Evet, şimdi otokratik liderliğe bakacak olursak, buradaki otokratik liderlikte lider yetki elinde bulundurmaktadır ve farklı görüşlere ve katılımcılığa önem verilmez. Yani eleştiri tahammül edilmez, farklı fikirler, farklı çözüm önerileri, farklı görüşler çok önemsenmez. Zaten bunları alma gibi bir gereksinim de duyulmaz. Aslarını emir vererek ve hatalarını eleştirerek motive ederler. Yani motive ederken ne yapar? Çok kişinin içinden gelerek, böyle güdülenmesi, enerjisi artarak değil de nedir? Biraz olumsuz, geri çekilerek ne yapar? Kendini motive etmeye çalışır. Bu da çok doğru bir anlayış değil aslında.
Demokratik katılımcı liderlik her konuda örgüt üyelerinin fikrini almakta ve katılımcılığı benimsemektedir. Sahip oldukları yönetim yetkisini grup üyeleriyle paylaşma eğilimi gösterirler. Çalışanları yaptıkları işleri hakkında bilgilendirmekte, fikirlerini söylemeleri ve öneri getirmeleri için onları cesaretlendirmektedirler diyoruz arkadaşlar. Demokratikte de ne yapılıyor? Ee, örgüt çalışanlarının fikir ve görüşleri, çözüm önerileri, onların da değerleri ne yapılıyor? Yönetici tarafından, lider tarafından yani dikkate alınıyor diyoruz arkadaşlar. Tam serbestlik tanıyan liderlik, personellere hiç müdahale etmeden onlara tam bir serbestlik tanımaktadır. Yani bir liberalist, liberalist bir anlayış veya ortam oluşturuluyor. Yöneticiler kendilerine verilen gücü kullanmaz ve sorumluluk almazlar. Grup üyelerini kendi hallerine bırakırlar ve her çalışanın kendisine verilen kaynaklar dahilinde amaçları belirlemelerine, plan ve programlarını yapmalarına imkan verirler diyoruz arkadaşlar. Tam serbestlik, özgürlük tanıyan liberalist bir anlayış diyoruz liderlik. Evet, eski geleneksel liderlik tarzlarına baktıktan sonra şimdi de çağdaş, yeni, modern liderlik tarzları üzerinde duralım. Karizmatik liderlik. Liderin iletişimde bulunduğu diğer kişilerin güvenini, beğenisini, takdirini kazanma yetisiyle onlar üzerinde etkileyici bir güce sahip olması şeklinde tanımlamaktadır. Kendine oldukça fazla güvenen, vizyonlarını açıkça belirten ve ortamda gereksinim duyulan etkileyici güce sahip kişilerdir. Yani karizmatik liderler ne yapıyor arkadaşlar? Ee, karşı tarafta bir etkileyicilik, bir beğeni, bir takdir, böyle e, kişiyi ne yapıyor? Kendine bir nevi çekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, etkileşimci liderlik. Öncelik çalışanların daha verimli ve etkin şekilde faaliyet göstermesini sağlamaktır. Etkileşimci liderlerin özelliklerinin fiziksel ve güvenlik gereksinimleri üzerinde odaklanır. Etkileşimci liderler üyeleri işleri başarma ve amaçlara ulaşma noktasında hareket geçirmeye çalışırlar. Evet, etkileşimci liderlik de budur arkadaşlar. Personelleri bir şekilde harekete geçirme anlayışı vardır. Onların gereksinimleri, istekleri üzerinde durur. Onların sorunlarıdır, problemleridir. Bunları çözme ve onları rahatlatma ve bunun üzerinden de onları çalışmaya motive etme anlayışı hakimdir. Dönüşümsel liderlik. Dönüşümsel liderlik değişen çevre koşullarına uygun bir şekilde örgütte dönüşüm süreci başlatarak yapıyı harekete geçirme, güven ve cesaret uyandırarak izleyicilerin inanç, tutum ve değerlerini etkileme, örgütün misyon ve amaçlarına ulaşma sürecidir. Dönüşümsel liderlik içinde bulunan çevreyi şekillendirme, hatta yeniden yaratma sürecidir. Yani burada değişen çevre koşulları, çevreyi şekillendirme, bu tür kavramlar aslında dönüşümsel liderliğin temel özellikleri arasında yer almaktadır diyoruz. Şimdi birkaç pekiştirme testimizle arkadaşlar dersimizi tamamlayalım diye dilersiniz. Evet, birinci soru.
Yukarıda verilenlerden hangileri yöneticinin özellikleri arasında yer almaktadır? Evet, yönetici ve lider farklı kavramlardı arkadaşlar. Bunun üzerinde duruyor. Şimdi yönetici bakalım başkalarının saptadığı amaçlara hizmet eder. Doğru. Bir amaç, bir plan hazırlanır. Yönetici bunu uygular. Bu yönetici için doğru. Başkaları tarafından göreve getirilir. Bu da doğru arkadaşlar. Gücünü yasa, yönetmelik, tüzük gibi biçimsel yapıdan alır. Bu da doğrudur yönetici için. Başkalarını, başkalarına iş yaptırma gücü yasal yetkilerden değil. Şimdi yasal yetkilerden değil diyorsa bu zaten yöneticinin özelliği değil. Yönetici yasal yetkilerden alır. Kişisel özelliklerden ve içinde bulunduğu koşullardan alır derse bu yanlış olur arkadaşlar. Bu liderin özelliği. O zaman şu e, dört yanlış o zaman arkadaşlar. bir ve iki, üçün olduğu doğrudur diyoruz e, yöneticinin özellikleri için. Evet, şimdi geldik ikinci soru. Yukarıdaki yerlere gelmesi gerekenler hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Nokta nokta bir amaca doğru örgüt çalışanlarını peşinden sürükleyen ve onları belli amaçlar doğrultusunda davranışa sevk eden kişidir. Bu açık bir şekilde lider arkadaşlar, değil mi? Personellere ne yapar? Liderlik yapar. Burada vurgulanan bir nevi olur diyoruz. Yani bire gelmesi gereken liderlik. Zaten bir de liderlik bir yerde var. Nokta nokta ise bir grup insanı belirli amaçlara ulaştırmak için uyumlu ve takım ruhu içinde çalıştıran, fiziki, mali ve bilgi kaynaklarını planlayan, organize eden, yönelten, koordine eden ve kontrol eden kişidir. E bu da yönetici zaten arkadaşlar. A e, ne diyoruz arkadaşlar? bir lider, iki de yönetici olacak. Evet, geldik üç. Yukarıdaki açıklamalar aşağıdaki liderlerden hangisine ait olabilir? İzleyicilerin değer, hedef ve ihtiyaçlarında değişiklik oluşturan, planlama, motive etme ve gerçekleştirme ile başarı sağlayan, kişilerin normalde yapacaklarının üzerinde çaba göstermeleri için onları teşvik ve motive eden ve bir değişim sistemi oluşturup izleyiciler üzerinde duygusal etkiler oluşturan lider. Şimdi duygusal etkiler oluşturuyorsa arkadaşlar, onları etkileyebiliyorsa biz bunlara ne diyoruz? E, karizmatik liderler adı veriyoruz arkadaşlar. Geldik dört. Buna göre okul müdürü Sinan Bey hangi liderlik anlayışı özelliklerine göre hareket etmektedir? Okul müdürü Sinan Bey her konuda çalışanların fikrini almakta ve katılımcılığı benimsemektedir. Çalışanları yaptıkları işleri hakkında bilgilendirmekte, fikirlerini söylemeleri ve öneri getirmeleri için onları cesaretlendirmektedirler diyoruz. Yani Sinan Bey böyle bir ne yapıyor? Uygulama yapıyor. Buna göre Sinan Bey karizmatik lider değil, dönüşümsel değil, etkileşimci değil, otokratik değil. Biz Sinan Bey için arkadaşlar demokratik bir lider diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.